Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kullandığımız bardak, çay tabakları, servis aparatları, kaşık, çatal ne isterseniz bunları parlatabileceğimiz bir tarif uygulayacağız. Gerekli malzemeler: İlk önce bardağımızı koyuyoruz. Tabağımızı. 1 yemek kaşığı limon tuzu, 1 yemek kaşığı karbonat, elimde gördüğünüz sirke, bundan da 2 yemek kaşığı, görüyorsunuz köpürmeye başladı. 2 yemek kaşığı koyuyorum. İsterseniz 3 yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Bu sizin kullanacağınız miktara bağlı. Ve 1 yemek kaşığı da makine parlatıcısı şu şekilde döküyorum. Üzerine kaynamış suyumu ilave ediyorum. Bu şekilde 15-20 dakika boyunca bekletiyorum. Biraz daha ekleyelim köpürdüğü için. Yeni gibi kalmasını sağlayacak bir uygulamadır. Beklettikten sonra videoyu tekrar açacağım. Evet, bardaklarımızı beklettik. Şöyle göstermek istiyorum ne kadar parladığını. Yıkamadık şu an. Şöyle kaşık yardımıyla tabağımı göstermek istiyorum. Bunları bir leğene koyuyoruz. Şunu da hiç bekletmeden yaptım. Bunu da sizlerle paylaşacağım nasıl olduğunu. Bekletmesek nasıl olur gibi sorular sorabilirsiniz çünkü. Öncelikle bekletmediğim kaşığı alıyorum. Bulaşık deterjanı sürüp bezinize bastıra bastıra yıkamanız gerekiyor.
Şöyle ardından tekrar o suya koyuyorum. Yine tabağımızı da aynı şekilde bastırarak köpürtüyorum. Bu tarif eşyalarınızın daha parlak görülmesine, ilk günkü aldığınız gibi parlak olmasını sağlayacak bir tarif. Şöyle şu şekilde iyice köpürtüyoruz. Şimdi bunları yıkayacağım ve size tekrar göstereceğim. Evet, şu hiç bekletmediğim kaşık ne kadar parladığını görebilirsiniz. Bekletmediğim halde bayağı iyi bir sonuç aldım. Şu bardağımız parıl parıl parlıyor. Bu da görmüş olduğunuz tabağımız. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Herkese iyi günler.